Sincap Simi ve Sevimli Dostları. Sincap Simi büyük bir ormanda Neşeli Meşe adında bir ağaçta yaşardı. Ormanda gezinirken topladığı fındık, ceviz, kozalak ve yapraklardan oluşan büyük bir koleksiyonu vardı. Koleksiyonuna bir de mavi palamut eklemek istiyordu. Peki ama mavi palamutu nerede bulacaktı? Heyecanla aramaya koyuldu. Çok geçmeden Aslan Kükrek'e rastladı. "Merhaba Aslan Kükrek, mavi bir palamut gördün mü acaba?" diye sordu. Aslan Kükrek şaşırdı ve kocaman gözlerini yuvarladı. "Mavi palamut mu? Öyle bir şey olduğunu sanmıyorum," dedi ve kükreyerek gitti. Ormanın sevimli canlılarını eğlenceli büyük gözleriyle görmeye hazır olun. Sincap Simi, Aslan Kükrek, Fil Fino, Maymun Macun ve Zürafa Pepeçura. Çocuğunuz bu kitaptaki kahramanlarla tanışırken farkındalık ve istikrar gibi kavramları da eğlenerek öğrenecek.